Merhaba arkadaşlar. Akvaryum bölümümüzün ikinci bölümümüze geldik arkadaşlar. Bir haftalık akvaryum süreci bitti ve balıklarımızı artık koyduk arkadaşlar. Balıkları tanıtayım hemen arkadaşlar. Şu gördüğünüz çöpçü balık. Şurada bitkiye çok fena gizlenmiş bir balığımız var. Kırmızı burun tetra diye geçiyor arkadaşlar. Böyle saklanmayı çok seviyor. Evet, şu çizgili olanlar kaplan tetralar. Kaplan tetra. Çizgisiz olanlar tetra. Bunlar da neon tetra arkadaşlar. Neon tetranın bir özelliği karanlıkta parlıyorlar. Bakın arkadaşlar. Parlıyorlar neon tetralar. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama parlıyorlar. Tek eksiğimiz akvaryumda şu kapağı
Plexi levha yaptıracağız.
Plexi levha yaptıracağız. Şu an streç filmle kapattık. Böyle arkadaşlar.
PET 362'ye.
Pet 362'ye çok teşekkür ederiz. Akvaryumu kurmaya çok yardım etti. Yani tekrardan teşekkür ederiz PET 362'ye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.